Bize gelen e, ya da bize soruyorlar. Ortaca genelde e, ilçelere bırakıyorlar.
Evet. Ha tamam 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 o zaman oldu.
Yani inşallah öyle olur. E, yani ilçelere bırakıyorlar. İlçelerden görüş istiyorlar.
Evet tamam, katılıyorum.
E, biz de yönetim kurulu olarak e, kesinlikle ittifakı düşünmüyoruz diye görüş bildirdik.
Evet.
Büyük bir ihtimalle bu e, ilçeler olacak. Mesela Kavaklı'da da diyor ki İYİ Parti aday çıkarsa da diyor biz de onu desteklesek diyor.
Mikrofon istiyorlar.
Evet.
O da altta yapılabilir tabii.
E, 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 İYİ Parti'deki Kavaklı'daki arkadaş da İYİ Parti diyor aday çıkarsa diyor. Ya da ikimiz bir ortak birini çıkarsak da diyor biz onu desteklesek diyor. Şimdi böyle bir şey var. Onun için e, genel merkezin bize söylediği e, ilçelere bırakmak. Onun için her ilçeden de görüş e, istedi. Biz de görüşümüzü şey olarak e, kesinlikle Ortaca'da tek gitmek istediğimizi belirttik. Çünkü ben on yıldır partinin yönetimindeyim. Yani geçen dönemde de İYİ Parti'nin bize oy getirmediğini, tamam yönetici arkadaşlar çok iyi niyetliydi, iyi niyetle çalıştılar, bizle beraber koşturdular. Ama tabanda ses getirmediğini biliyoruz. Ve bundan sonra da İYİ Parti'nin de çok ses getireceğini ben e, Türkiye genelinde düşünmüyorum. Ama büyük şehirlerde şey ittifak yaparsa ona da bir şey diyemeyiz genel merkez.
Peki. Teşekkür ederim.